Hepinize hayırlı akşamlar. Şu an Almanya Essen Katernberg bölgesinde bulunan ditib Fatih Camii'ndeyiz. Çok değerli iki misafirimin, yani koruyucu ailemiz olan Taytekin ailesinin hikayesini dinlemeye geldik. Ahmet Bey ve Badiye Hanım, öncelikle hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Bize kendinizden, ailenizden, çocuklarınızdan, hikayenizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Ben Ahmet Taytekin, eşim Badiye Hanım. Yaklaşık kırk üç yıldan beri Almanya'da yaşıyoruz. Kendimizin üç, iki de manevi oğlumuz olmakla beş çocuğumuz ve bunlardan da altı torunumuz var. Bundan yaklaşık on üç sene kadar önce çocuklarımızı belli bir yaşa getirdikten sonra içimizdeki enerjinin bitmediğini, merhametin ve sevginin bir yetim başı okşamak için yeterli olduğunu gördük. Daha sonra eşim, çocuklarım, bütün aile ortak bir kararla Allah'ın rızasını kazanmak, bir yetim başı okşamak için çocuk koruyucu aile olmaya ve bir çocuk almaya karar verdik.
Biz bu e, sorumluluğa gönüllü talip olduk eşimle. Ve e, zor bir süreçti karar aşaması ve çocuklarımızın da desteğiyle biz bu e, süreci geçtik. O zaten o süreç geçtikten sonra e, işin lezzetini alıyorsunuz. Eşim anlatsın.
Randevumuzu yaptık. Ee, Gençlik Dairesi'ndeki memurla beraber dedik ya uzatıyoruz bu işi. Gösterin bize şu çocuğu da hani nedir, ne yapacağız bir görelim. Ee, tabii dedi, mümkün mü diye sorunca tabii dedi, çocuk aşağıda parkta ablasının yanında oynuyor dedi. Ha dedik görelim o zaman, bir heyecan bastı bizi. Eşimle beraber, e, medya, memur ve diğer koruyucu aileyle beraber çocuğun yanına indik. E, çocuk arabasında ablası sürüyor. E, baktık e, ufacık, tefecik, sarı, uzun saçlı bir çocuk. Hani e, bir şey anlayamadık daha o anda. E dedik ya çocuğu kucağımıza alabilir miyiz? Hani izin var mı? E, e, tabii çekiniyoruz da hani e, şeyimiz nereye kadar hareketlerimiz. O tabii dedi. Ya, o anda çocuğu gittim, arabasından aldım. Şöyle göğsüme yatırdım. Başını, başını okşadım. O anda eşimin gözüne bakarak ya Rabbim nasıl bir sevgi ateşi düşürdü içimize. Sanki e, bizim çocuğumuz bir başkasının elinde kalmış. Düşünebiliyor musunuz Mümine Hanım?
Ben de bir anımı paylaşmak istiyorum. Ee, çocuklarımızla. İki oğlumuz, e, eşim Türkiye'deydi. Bir gece bir uyandım. İkisi de gece yanıma gelmiş. Biri bir tarafımda, biri bir tarafımda yatıyor. Anne baba olan herkes bilir bunu. Çocuklar gece uyandıkları zaman, e, tedirgin oldukları zaman, korktukları zaman ilk gelecekleri yer anne babalarının yatağıdır. Orada kendilerini çok güvende hissederler. Siz de küçükken yapmışsınızdır. Bu yurtlardaki çocuklar, onlar hiç korkmuyor mu? Onlar hiç hastalanmıyor mu? Onlar nereye gidiyor? Gök gürlediğinde, şimşek çaktığında, yataklarında ne yapıyor bu çocuklar? Biz bunlardan sorumlu değil miyiz? Biz bunlardan sorumluyuz. Biz üçümüzün de birbiriyle hiçbir kan bağı yok. Biri Türk asıllı, Türk anne babadan, biri anne Alman, baba Cezayirli. Biz aynı memleketin insanı bile değiliz. Üçümüz birbirimizle hiçbir bağımız yok. Ama onlar kardeş ve ben onların annesiyim. E, şu da var, bu çocuklarımıza biz çok şeyler katmışızdır. Anne baba olmayı bizden öğreniyorlar. Bizi örnek olarak görüyorlar. E, babayı baba örneği olarak görüp şimdi polis olacak olan oğlumuz geçen yıl evlendi bizim. Saygılı, namazlı, abdestli bir çocuk. İmanlı bir çocuk. Eğer ellerinden tutulmasaydı bugün nerede olacaktı o çocuklar? Hani küçük oğlumuzu aldıktan iki yıl sonra da büyük oğlumuzu aldık. Ee, büyük oğlumuz bize emanet edildi. Ee, onun e, gelişi, o benim her zaman yüreğimde bir kanayan yaram oldu. Ona karşı farklı bir zaafım var. Büyüyor, biraz daha büyük geldiği için belki bize. Küçüğümüz hani çok küçüktü. Elimizde şekillendi, elimizde büyüdü. Ee, onun ilk bize geldiği günü hiç unutmam ben. Bir minibüsle getirmişlerdi. Kendisi indirmişti kolilerini arabadan. İçlerini açtığımda doğru dürüst ele alınacak bir şey yoktu yavrumun. Odasında olan her şeyini, çöpünü bile getirmişti. Çünkü onlardan başka bir şey yoktu onun. Ama şimdi onun kocaman bir ailesi var. Arkasında yaslanabileceği, onu doya doya seven bir ailesi var.
Ben e, insanlarımıza gerçekten bu çocuklarımıza sahip çıkmalarını istiyorum.
İnşallah.
Ben de son olarak e, şunu söylemek istiyorum. E, hiçbir yurt bir Müslüman evi kadar güvenli olamaz.
Ve her insanın yüreğinde mutlaka bir yetim başı okşayacak kadar merhamet ve sevgi vardır diyorum. Lütfen tekrar sesleniyorum. Ee, bu çocuklarımıza sahip çıkalım. Bu çocuklarımız yurtlarda üşümesin. Sıcacık yuvalarımızı açalım onlara. Anne baba olalım. Çok zor değil. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Siz ne kadar güzel insanlar, ne kadar güzel bir ailesiniz.
Teşekkür ederim tekrar.
Gerçekten etkilenmemek mümkün değil. Tekrardan teşekkür ederim geldiğiniz için. Evet sevgili izleyenlerimiz, bu dünyada herhangi bir nedenle tuttuğu elden ayrılmış çocuklar var. Onlara kan bağıyla olamasak da kalp bağıyla bağlanabiliriz. Onları yaralandıkları yerden iyileştirebiliriz. Allah'ın emaneti olarak bakıp hoşgörü ve sabrımızla güvenli ve şefkatli evlerimizde, yuvalarımızda onlara yer açabiliriz. Bir çocuğa koruyucu aile olmak, ona dokunmaktır. Bir çocuğa dokunmak, dünyayı sevmektir.